Çok büyük bir heyecan. Oğlum burası da çok alçak ya.
Başlamış. Sensin lan alçak.
Çok değil. Selamun aleyküm.
Hey zat. Ben geldim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Bugün Muhammed'le ne yapacağız acaba?
Yine.
Ya tabii yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Yemek yiyeceğiz, ne yapacağız?
Bugün iki kişiyiz. Niye iki kişiyiz?
İki kişi olmak istedim.
İki kişi almak <laughs> istedim çünkü.
Canımız.
Gözümüz kapalı yemek siparişi vereceğiz. Biliyorsunuz çok eskiden beri yapıyoruz. Gözlerimizi kapatacağız şundan, yemek söyleyeceğiz. Kimin şansına ne çıkarsa bugün şansıma güveniyorum. Arkadaşlar Instagram filtresi videosunda simit çıkmıştı. Orada hiç şanslı değildim. Sen şanslıydın orada. Bugün kendimin şansına güveniyorum. O yüzden ilk ben söylemek istiyorum.
Tamam.
O zaman girdim bizim bir sepete. Pembe sepete. Dur lan dur. Sen burayı istediğin gibi karıştır kardeşim. İstediğin gibi karıştır. Ben bugün her türlü şanslıyım.
Sana inşallah var ya. Kardeşim bugün canın ne istiyor?
Bugün canım ne istiyor biliyor musun? Bugün canım şöyle hmm, kallafi bir kebap ya da lahmacun. Yani böyle şey Türk mutfağı, böyle kebap mutfağı istiyorum.
Oğlum sen normalde burger istersin.
Tamam işte bugün yesim yok. Bugün lahmacun, kebap, yanına künefe olur. O tarz şeyler istiyorum yani. Çünkü akşam arkadaşlar, akşam yiyeceğiz.
Hadi çok konuşma.
Hazır mısın?
Hazırım. Kanka o kadar gitmeseydin.
<laughs> İyi mi?
<laughs> İyi.
Buralar iyi mi? Sı- sıcak mı soğuk mu?
Çok iyi.
Bu. Al kanka, buldun mu? Güzel bir yer mi?
Yok çok kötü yer.
<laughs> Tamam şu an lahmacuncudayım, kebapçıdayım.
Kebapçıdasın kanka.
Kanka en üstte şuralarda en çok tercih edilen bu. Anladın mı?
Tıkladın.
Al bunu söyle o zaman. Aldım.
İçeceğini seçtireyim sana.
İçeceğimi seçtir bana. Kanka şuradan bir de ayran ver. Ayranı da ver oradan bana be. Ne gülüyorsun ya? Ya gülüyor arkadaşlar yandan.
Başka bir şey söyleyeceğim mi buradan?
Sen karar vereceksin oğlum, ben görmüyorum. <laughs> Sen karar ver.
Bence başka bir şey söylemene gerek yok.
Yeter diyorsun. Öyle de demiyorsun gerçi. Harbi mi diyorsun? Açıyorum o zaman gözümü.
Aç aç.
Kanka pahalı bir şey o zaman.
Çok pahalı değil de orta düzey ya, sen ne hitap eder?
Doyurur mu? Bana onu söyle.
Doyurur.
<laughs> Doyar mıyım?
Kapıda ödeme yok.
Kapıda ödeme yok mu? O zaman al bunu gir.
Arkadaşlar Insta'dan takip edenler Halil'in kart numaralarını verin.
<laughs> Oha. Bu nasıl takipçi kasma yöntemi ya? Ne kanka o bakayım mı?
Ya yürü git.
<laughs>
Oğlum çok güzel yemek söyledin ya.
Ya sen, sana güvenmiyorum ya.
İnşallah bana da gelir bir şey çıkmaz.
Muhammed'e güvenmiyorum ya. Ne dedin?
Mide bulandırıcı bir şey söyledin.
Oğlum daha demin güzel dedin.
Normalde normalde çok güzel bir şey. Söylediğim mekana güvenemedim ya.
Harbi mi diyorsun? Yapma ya. Yemek güzel ama çok bok gibi bir yerden söyledim değil mi?
Evet.
Ya hayır ya. Of.
Yemek çok güzel.
Ya kötü bir lahmacun yiyeceğim arkadaşlar şu an ya. O zaman sıra sende kardeşim. Al tak. Muhammed kapattın mı? Ya görüyorum kanka. İncelttim bak burayı.
Görmüyorum kanka.
İncelttin, şöyle yap.
<laughs> Tamam görmüyorum oğlum şu an.
Bu kaç?
Kanka bak bana doğru düzgün bir yemek söyle.
Bakayım. Görüyor gibi ya. <laughs> Ne yemek istiyorsun? Bana onu söyle.
Ha, ne yesem ne yesem.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün.
Canım bir çiğ köfte istemiyor değil ya.
Hadi canım oradan. Çiğ köfte.
Şaka yaptım, şaka şaka, burger yiyeceğim bugün de. Ver.
Burger mi yiyeceğim? Bu benden burgerci oldu arkadaşlar ya. Bu kanalın tek burgercisi benim.
Burger olur, dürüm olur, pizza olur.
Sen burger mi yemek istiyorsun? Tamam sen burger...
Seçme bak oradan.
Bir şey seçmiyorum ya. Kanka şu elini şöyle tut, tamam mı? Buradan yapacaksın.
Niye?
<laughs> Sen şuradan görüyorsun, ben biliyorum onu.
Vallahi görmüyorum.
<laughs> Yemin et.
Yemin ederim bakmıyorum.
Allah bin türlü belamı versin.
Bakmıyorum bile, gözlerimi bile kapattım.
Takipçilerin üstüne yemin et.
Yemin ederim. <laughs> Kanka zaten ben gözlerimi kapatıyorum.
Tamam.
Kanka bak açasım var şu an gözlerimi.
Hayır açma ya.
Bir şey yaptın gibi hissediyorum.
Yapmadım, karıştır kardeş.
Kanka bir bakabilir miyim? Güvenmedim sana. Sonra bir daha karıştırırsın.
Hayır hayır ya bakamazsın. Hayır bakamazsın. Vallahi bir şey yapmadım ya.
Sonra bir daha. Tamam.
Vallahi bir şey yapmadım diyorum.
O zaman güvendim şimdi sana.
Tamam girdin kanka.
Çok mu kötü?
Bilmiyorum ben. Girdin kanka bir yere. Kanka burada şimdi şey var. Seçenekler var. Onları seçmen lazım. Parmağını getir şöyle. Parmak yap. Tamam buradan bir şeye tıkla.
Kanka çok mu kötü bak.
Yok kanka. İki tane seçenek var kanka. Biri burada, biri burada. Tamam mı? O ikisinden birine tıkla.
Tamam.
Ha tamam. <laughs> Tamam içecek seçeceksin kanka şimdi. Bir menü söyledin, içeceği var. Şu an burada kanka, buradan buraya kadar içecek var, tamam mı?
Tamam aşağıdan söylemek istiyorum bir şey.
Tamam. Kanka bir tane daha bir seçenek var. Onu da şöyle bir seçersen şöyle. Tamam kanka ekledim sepete. Tamam gözünü açabilirsin kardeşim.
İnşallah güzel bir şey söylemişim.
Kanka nasıl bir şey?
Güzel bir şey söyle.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum ben ya.
Oğlum ben bak seninkine yorum yaptım.
Yani seversin herhalde diye düşünmekteyim yani.
Ya bak geçen günkü gibi
<laughs> Ne geçenki gün ne oldu?
bir dandik bir yemek çıkmasın bak. Abi ben gitmek istiyorum.
Geçen ne söylemiştim mesela? Dur oğlum bakma ya. Bekle söylüyorum. <laughs> Bakma oğlum neye bakıyor? Tamamdır kanka. Siparişini vermiş bulunmaktayım. Muhtemelen birazcık geç gelir diye düşünüyorum.
Niye çok mu?
Böyle de bir info verdim yani. Sen bilirsin gerisini. Arkadaşlar yemeklerimizi söyledik. Ben güzel şöyle ikili üçlü bir lahmacun menüsü söylediğimi düşünüyorum. Çünkü tek bir tane tıkladım aldı. Sen de öylesin bu arada.
Bak bak bak. Şuradan bak. <laughs>
Bak ben bu çocuğuz. Neyse lahmacunum gelecek. Senin de burgerin gelecek kanka.
Çiğ köfte mi söyledin lan? Çiğ köfte mi söyledin?
Yok oğlum öyle bir şey ya. Söyleyemem oğlum, söyleyemem.
Dedin oğlum. Arkadaşlar ben büyük ihtimal çiğ köfte söyledim. Ben başlangıçta.
Arkadaşlar yemeğimiz gelsin, hep beraber yiyelim o zaman.
Hadi.
Hadi anlaştık. Evet arkadaşlar. Geldi.
İlk yemeğini vereyim mi senin? İlk sen söyledin.
Arkadaşlar ilk ben söylediğim için ilk benim yemeğim gelsin o zaman. Şu an var ya kurt gibi açım.
Getiriyorum. Me- merak ettin mi?
Gözümü kapatayım mı? Çok merak ettim. Lahmacun ama biliyorum yani.
Tamam sen şu tarafa doğru bak.
Kapatıyorum bunu. Tamam gözümü kapattım. Böyleyim. <laughs> Getir yemeğimi. Abi kutu kokuyor. Kutu kokuyor lahmacun. Elime versene.
Hocam bu ne böyle ya?
Aa.
Ya oğlum bunu da bilmiyorsan.
Ya kanka ya. Kanka ya. Oğlum tamam dürüm seviyorum. Sıkıntı yok mu? Nereden söyledim? O da önemli. Aa bu ne lan? Profiterol de mi söyledim?
Yo. Aa menü söylemişsin.
Ha menü söylemişim iyi. Tamam tatlım var da ben bu tatlılardan nefret ediyorum kanka.
Ben seviyorum, ben vermeyi yerim.
Ya yürü git hadi. Bu ne? Yiyorsan ayran. <laughs> Nereden söyledim kanka? Adı ne buranın?
Hatırlamıyorum şu an.
Bakalım mı? Dur.
Yazıyordur oğlum üstünde zaten.
Yazmıyor bir yerde.
Tam yazıyor işte.
Şeyde yazar işte. Oğlum çok ağır lan bu, ne söyledim ben ama. Zurna mı bu?
Ne biliyor musun? Zurna süper soslu kaşarlı.
Nere? İsim, buranın ismi nere? Ne?
Ay döner.
Ay döner. Hiç yemedim. Yemin ederim buradan hiç yemedim.
Kanka ben burayı ilk defa duyuyorum.
Arkadaşlar her gün dürüm yerim ama buradan hiç yemedim. Oğlum bu ne lan?
Ama güzel.
Ya yürü git. Aç.
Kardeşim ayranını aç.
Aç aç kardeşim ayranımı aç. Oo. Kanka inşallah güzeldir ya. Oğlum çok sulu, dolgun, çok dolu.
<laughs> Kanka ayranın açılmıyor.
Dur ben açarım bırak ya.
Aç kendini.
Kanka bu da açılmıyor. Hayatımda ilk defa dürüm açamıyorum şu an. Heh, oy oy.
Biber yok.
Isırıyorum. Oğlum bu ne, yanmış bu. Yanık duruyor. Neyse ısırıyorum.
Isır bakalım.
Ön yargılı davranmayalım.
Çok güzel gibi durmuyor. <laughs> Beğendin mi?
Ha, kaç para verdin buna?
yüz altmış lira mı verdin öyle bir şey?
yüz altmış lira mı olmuş dürüm? Kanka kötü değil ama şu anda canım çekmedi biliyor musun ya? Oğlum açamıyorum ya ben bunu.
Kardeşim ben açayım bak sana, bırak.
Dur dur. Kanka yakmışlar ya. Yanık tadı geliyor. Vallahi bak yanık arkadaşlar.
Beğenmedin mi?
Yani çok güzel değil ama kötü de değil. Kanka daha kötülerini yedim. Ya yürü git.
Artık benim yemeğim gelsin.
Hı ya.
Seni mi bekleyeceğim? Hadi artık benim yemek gelsin lan.
Çok mu merak ediyorsun?
Çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorsan getiriyorum o zaman.
Çok. Getir. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Kapat gözlerini. <laughs> Şimdi avucunu aç. Koyuyorum.
Oy sese bak sese.
<laughs>
Sese bak sese. Su mu söyledin?
Kanka, kanka içecek olarak su söyledim. Oğlum sevinmedin mi lan? K F C söyledin.
Ranch sos. Oğlum ben biliyordum zaten burger söyleyeceğim dedim ya sana.
Oğlum adam harbiden burger söyleyeceğim dedi söyledi ya. Kanka bir şey diyeceğim, bana çok bakmışsın gibi geldi.
Oo, bakmadım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Alttan falan bakmadın mı?
Yok hiç bakmadım.
Oğlum çünkü ne yaptım biliyor musun sana bak.
Gözümü kapattım çünkü.
McDonald's'da Popeyes üst üsteydi. Oraya getirdim, eline öyle koydum. <laughs> Tamam mı?
Ee?
Zaten karıştırırsın diye. Ondan sonra sen indin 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 aşağı K F C'yi buldum, tıkladım koyayım böyle.
Oğlum bu çok küçük lan.
Menü biraz küçük. Kanka bu çok kötü bir şey ya.
Oğlum bu ne?
Yedin mi şu patates püresinden hiç? Şu patates püresinden yiyenler bilir arkadaşlar. Muazzam kötü bir şey. Oğlum bu hazırlıyor şu an, yiyeceklerini hazırlıyor. Çok alma. Az al. Ha yeter o kadar. Lan oğlum o az oldu. Beğendin mi? Kanka çok kötü ya. <laughs> Şimdi kocaman bir burgerim var bu arada.
Üç tane cheddar var lan.
<laughs> Oğlum üç tane cheddar söyledin kanka. Şunu bir gösterir misin? Arkadaşlar üç tane cheddar ekletti içine.
Oğlum bunun tavuğu yok.
Of. Of.
Çok iyi, çok iyi.
Kanka çok iyi duruyor. Oğlum eritmemişler ama da sanki.
Yok lan, eritmemişler lan.
Aa. Eritmemişler la, cheddar'ı direkt koymuşlar şöyle şap diye.
Bakayım bir tadına.
Ye bir bakayım. Ters yiyor oğlum, şu hamburgeri düz ye ya. İyi duruyor. İyi duruyor. İyi gibi. Beğenmedin mi? Yorum yap artık. <laughs> Ben de dürüm yiyeceğim. <laughs>
Arkadaşlar benim menü şöyle.
İyi la.
İçeride tavuklar var.
Doyurur bence seni bu. Kanka burger önemli. Burgerini beğendin mi beğenmedin mi?
Bir daha bakayım.
üç cheddar olmasa daha mı iyi olurdu?
Cheddar çok fazla ya.
Çıkart kanka birini <laughs> elinle. Ama onu söyledin, yemen lazım. Bence bugün ikimiz de doyacağımız şeyler söyledik. Çok beğendim beğenmedim orası tartışılır ama doyduk yani. Bugün kesin doyduk.
Ben doydum da.
Sen doydun da hamburgerin pek istediğin gibi olmadı sanki.
Tavuğa bakalım.
Bir de tavuğuna bak.
Tavuğu güzel gibi duruyor.
Of acı soslu ha.
Oo.
Of, al bir tane kanat ısır. Üstüne üstüne kanat ısır. <laughs> Oo, ellerimle besliyorum arkadaşlar. Kanat çok iyi ya. E bitirdin sen. <laughs> Menüsü bitti arkadaşlar.
Oğlum çok iyi ya.
Vallahi bitti bak, bir burgerin yarısı kaldı.
Acılı tavuk çok iyi.
Acılı tavuk bayağı iyi. Şimdi sence senin yemeğin mi benim yemeğim mi bugün? Yeme ya.
Sen yemeğin tadına bakayım da ona göre karar vereyim.
Öyle değil ya, Allah Allah.
<laughs>
Hala yemeye çalışıyor. Önünde yemeği var.
Tamam bak şimdi anlaşma yapalım. Sen benim hamburgerin tadına bak, ben de senin dürümün tadına bak.
Yok istemiyorum. Senin hamburger içimi açmadı biliyor musun?
Ben o zaman yemeğe devam.
Biraz ön yargılı davrandım ama kötü değil ya bu. Ben bunu yerim. Sipariş de ederim bunu bu arada.
On üzerinden kaç veriyor?
on üzerinden altı buçuk falan. Yani daha güzel dönerler yedim arkadaşlar burada. O yüzden buna altı buçuk falan veriyorum.
Ben de buna on üzerinden yedi veriyorum.
Ben de yedi veriyorum sana. O zaman bugünün kazananı Muhammed oldu arkadaşlar.
Her zaman ben kazanıyorum kardeşim.
Hey la yine sen kazandın ama. Arkadaşlar bugün Muhammed kazandı. Bir dahaki gözümüz kapalı yemek siparişlerinde neleri söylememizi istiyor?
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar daha fazla gözümüz kapalı yemek videosu istiyorsanız aşağıdan like atarsanız çok seviniriz. Biz de daha fazla yemek yemiş oluruz.
Abone olun.
Instagram'larımız da burada yazıyor arkadaşlar. Oralardan da takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Oğlum bu çok iyi. Bunun tadına bir bak.
Harbi mi diyor? Şu an bana bunu verdin mi?
Verdim.
Aslan ya. Hadi görüşürüz.